Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere marketlerden hazır aldığımız pudinglerin nasıl yapılacağını anlatacağım. İlk önce malzemelerimiz süt, tabii ki soğuk dolaptan çıkmış ve bir paket puding. Pudingin üzerinde kaç bardak süt yazıyorsa ona göre sütümüzü koyacağız. Benim pudingimde üç buçuk su bardağı süt yazıyordu. O yüzden yavaş yavaş sütümü koyuyorum. bir, iki, üç, hoppa. Biraz kaymaklı bir süt. Normalde kaymağını koymamam gerekiyor. Yavaş yavaş şöyle üç buçuk sütümü de, üç buçuk bardak sütümü de ayarladık. Üç buçuk bardak sütümüzü ayarladıktan sonra üzeri için pudingimizi üzerine döküyoruz. Üzerine dök, pudingimizi de üzerine döktükten sonra ocağımızın altını açıyoruz. İlk önce normal bir ateşte çevire çevire pudingimizi pişiriyoruz. Kaynama noktasına geldiği zaman altını kısarak pişirmeye devam ediyoruz. Ve biraz kaynadıktan sonra pudingimizin altını kapatıp servis kaselerine alıyoruz.
Pudingimizi bu şekilde sürekli karıştıra karıştıra kaynatmamız gerekiyor. Eğer karıştırmayı bırakırsak dibine tutacak. Bir süre sonrasında da dibinde yanıklar oluşmaya başlayacak ve bu yanık kokusu da pudingin içine girdiği için pudingin tadının hoş olmayan bir tatta ve kokuda olmasına neden olacaktır. Bunun olmaması için sürekli bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırırken biraz kolunuz yorulabilir. Pudingi yapmanın da zorluğu var. Hani kolay bir tatlı gibi görünse de az karıştırması birazcık kol yorucudur ama olsun. Bu pudingi yapmasını ben önceleri hiç bilmezdim. Çocukluğumda bu pudingin kayısılısı, şeftalisi, portakallısı bu şekilde çeşit çeşit e, pudingler vardı ve bu çeşit çeşit pudinglerden ben alıp denerdim ve bu şekilde sürekli karıştırmadığım zaman dibine tutardı. Hani güzel bir puding bile olsa hoş olmayan bir tat olurdu. Hani çocuklukta bu şekilde yapardım. Artık büyüdüm. Büyüdüğüm için de hani bunun artık hani karıştıra karıştıra yapıldığını zamanla yaptıkça öğrenmiş oldum. Bu hazır pudingi izlediğinize göre sizler de daha üniversite öğrencisi ya da mutfak içerisine yeni giren kişiler olmalısınız. Ve hani sizlere de böyle bir ufak bir uyarıda bulunmak istedim. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Bu puding yaparken de umarım yorulmazsınız. Çok da yorucu bir şey değil zaten.
Süt soğuk olduğu için biraz e, koyulaşması zaman alabiliyor. Sıkılmayın hemen. Karıştırmaya devam edin. Süt ısındıkça koyulaşmaya başlayacaktır.
Pudingimiz koyulaşmaya başladıkça karıştırması biraz zor olabilmektedir. Ama bu bizim karıştırmamıza engel olabilecek kadar da zorlukta değildir. Ara sıra pudingin tenceresinin kıyılarına yapışan puding parçalarını da kaşıkla hafif hafif sulu olan pudingin içerisinde karıştırırsak tenceremizin kıyılarından da yanmasını önlemiş oluruz. Bu pudingi genelde kişiler soğuk yemeyi tercih eder. Fakat bazı kişiler ya da benim gibi kişiler, ben pudingi mesela sıcak yemesini çok seviyorum. Sıcak sıcak böyle daha güzel tadını alıyorum. Sadece pudingi değil, ben sıcak yapılan bütün tatlıları, örneğin aşureyi de bu şekilde sıcak sıcak yemesini daha çok seviyorum. Eğer aşureyi daha önceden yapmış ve iki gün geçmişse mikrodalgaya atıp ya da ocak üzerinde hafif bir ısıtarak öyle yemesini tercih ediyorum. Bu kişiden kişiye farklılık gösteren bir durumdur. Herkesin tercihine de saygı duymak gerekir.
Evet, gördüğünüz gibi bir anda koyulaşmaya başladı. Altını biraz kısıyorum artık. Yapışmasını istemiyorum çünkü altına.
Hafif koyulaşmış olan pudingimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, bu pudingin altını kapattıktan sonra da ben kısa bir süre, yaklaşık bir on saniye, on beş saniye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tenceremin altının ilk sıcağı geçene kadar. Açıkçası sizlere de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Bu pudingi ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çok topaklanmasını engellersiniz ve o kadar çok altına tutmasını engellersiniz. Pudingle aslında çok farklı şeyler de yapılabiliyor. Örneğin bisküvi pastası yapılabiliyor. Ya da normal yaptığımız pastaların üzerine pudingi servis edip üzerine de Hindistan cevizi ya da fıstık parçaları serperek yaptığımız bir keki çok farklı bir pasta haline dönüştürebiliyoruz. O yüzden puding farklı işlevleri olan, acil tatlı ihtiyaçlarında da insanların tatlı ihtiyacını gideren çok farklı, basit, pratik bir tatlı. Genellikle öğrenci evlerinde de çok tercih edilen bir tatlıdır. Ki benim öyleydi. Ben okurken çalışıyordum ve canım tatlı istediği zaman kek yapmaya fırsatım olmuyordu. Hem okul hem iş. Çok yoruluyordum. Puding alıp hemen tencerede şimdiki olduğu gibi hemen yarım saat içerisinde yapıp kaselere koyuyordum. Ve beş dakika kadar hafif bir ilk sıcağını aldıktan sonra hemen yemeye başlıyordum. Öğrenci evlerinin vazgeçilmez tatlarından birisi diye düşünebiliyorum.
Gördüğünüz gibi gayet güzel koyulaştı. Fıklamaları da başladı. Görüyorsunuz. Fık fık.
Evet, pudingimiz yaklaşık oldu olacak tarzında bir anda şu anda. Her an altını kapatabiliriz. Şu anda oldu gibi. Ama birazcık böyle kaynasın ve çiğ kalmasın. Birazcık pişmiş bir tatlı yemek isteyelim. O yüzden pişirmeye devam edelim. Hiç topaklanma olmadı. Gördüğünüz gibi gayet akışkan, homojen bir yapıda pudingimizi elde ettik.
Çok kısa bir sürede, yaklaşık on dakika gibi bir süre içerisinde pudingimiz hazır. Almadan önce çok az bir şey daha ateşe yükselttim ve kapattım. İsterseniz porselen kaseye alabilirsiniz. Fakat ben porselen kasede e, pudingin sulandığını düşünüyorum buzdolabına koyduğunuz zaman. O yüzden porselen kaseyi almayı tercih etmiyorum. Cam kaseleri daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi üç kase, dolu dolu üç kase pudingim çıktı. Ve bir tane de bana yemelik <laughs> artan bir pudingim çıktı. Ben eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için de alttaki zil işaretini tıklamayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum. Ben de şu pudingimi yiyeyim soğumadan.